Günaydın. Hayırlı sabahlar. Of, siz pazartesi izleyeceksiniz. Hayırlı pazartesiler size. Sabah sahura kalkıyorum ya. Yusuf'un böyle sanki büklüm yattığını hissediyorum. Her sahurda böyle oluyor. Üzerine ya bir pike atıyorum ya bir battaniye atıyorum. Sonra sabah geliyorum, bir bakıyorum ki pikeyi bir tarafa atmış, yorganı bir tarafa atmış. Sabaha karşı pencerenin yanında yatıyor diye birazcık serin oluyor. Ben de üşüyor diye düşünüyorum. Biz gene iki kişi bir yatakta Aras'la yatarken iki yorgan falan bir şekilde şey yapıyoruz, ısınıyoruz, birbirimizi ısıtıyoruz. Yusuf salonda. <laughs> Kıyamıyorum. O yüzden yatak odamın pikesi onun üzerindeydi. Şimdi saat 9'u 25 geçiyor. Bir saat 9, bir açtım ki gözümü saat 9 olmuş. Hemen Yusuf'u uyandırdım. Şimdi babası geldi, onu aldı. Onlar Çıralı'ya çalışmaya gidiyorlar. Aras daha yatıyor. Aras'ı uyandırmaya çalışıyorum. Özellikle de vlog açtım ki hani ben konuşayım. Oradan da oradan ses gitsin de uyansın. Çünkü restoranta gideceğiz. Ben şu şey elbisemi giydim. Ne renk diyorlar buna? Kimyon rengi mi? Ah, her neyse işte kimyon rengiyle aynı tarçın rengi mi? <laughs> Daha saçım başım hiçbir şey taramadım. Karma karışık. Saçım başım karma karışık. Yüzümü gözümü yıkadım, daha kremlenmedim bile. Terasa çıkacağım, saçımı tarayacağım. Hava nefis. Çok güzel bir hava var. O yüzden de biraz böyle ince bir elbise giyindim bugün. Ama akşama iftarda orada olacağımız için üşüyebilirim. Gene de turuncu uzun ceketimi yanıma alayım. Ondan sonra şapka falan alayım Aras'a. Akşam iftara restoranda olacağız ya, Aras Yusuf da oraya gelecek. Motorla dönerken de buz gibi olur hava. Kolye çok güzel, çok beğeniyorum ama su yolu kolye sipariş vermiştim ya. Çok saça dolanıyor. Saçımı çok dalatıyor. Aynen, doğruyu söylemek gerekirse. Onun dışında kararım olmadı kolyede ama neresine kararma olduğunu göstereceğim size. Kendisi gayet güzel. Hiç kararması yok ama şuradaki ufak halkası, bir tane halkasında şu karardı. Onu ben ojeledim. Bir de bilekliğim. Bu çok iyi çıktı. Cartier bilekliğim. Burada şu gene iki tane halka. Şunları görüyor musunuz? Renk tonajını. Kararmaya başladı. Onları da ojeledim. Yani şu birleştirme halkaları nedense sahteydi herhalde. Onlar karardı. Ama alerji falan yapmadı. Şimdilik gayet güzel kullanıyorum ama yaza kullanabilir miyim bilmiyorum. Yazın çünkü çok terliyoruz. Burası rutubetli bir havası var buranın ve böyle her takıyı vücut kabul etmiyor. Neyse, sahuru toparlıyorum. Mutfağı toplamıştım zaten. Sahurdan da temiz bıraktım mutfağı.
Oruçluyum bugün. Allah'ım kabul ederse niyetlendik. Sahurumuza kalktık. Aras dedi ki gece beni de kaldırın, ben de sucuklu yumurta yiyeceğim. Tekne oruç tutuyor ya. Öğlene kadar yemiyor da orucunu tutuyor. Seneye artık tam oruç inşallah başlar. Dayanabilirse. Yusuf'a verdiğim bileklik yatağından çıktı. Demek kolunu sıktı mı ne olduysa çıkarmış. Şans bilekliği diye verdim ona ben bunu, takıyordu sürekli kolunda. Gece çıkarmış. Şunu şuraya koyayım, geldiğinde bulur alır. Bir de şöyle stres bilekliği vardı onun. Bunun doğal taşla, bunlar doğal taş şu anda. Bunun bir de daha koyu kahverengimsi olanı da bana hediye etmişti ama onu böyle takılarla bir türlü kombin yapıp takamıyorum. O da bunu takıyordu. Bugün bilekliklerin ikisini de unutmuş. Tabii <laughs> uykuya kalınca, geç uyanınca birden hop diye hazırlandı çıktı. Hava yazdan kalma gibi. Gene de aman maşallah diyeyim de. Belli olmuyor. Öğleden sonra bir bakıyorsunuz bir bulut oluyor. Hava bozmuş. Aras'ın odasını güneşliğini çektim. İçerisi mis gibi aydınlandı. Baksanıza. Şu fazlalık yorganlarımı buraya koyuyorum. Yaza zaten kaldıracağım kışlık yorganları. İnce elyaf iki tane yorgan çıkarırım. Bir de pikelerle. Yakıcı bir sıcak zaten. Şurada annemin çarşıdan aldığı kitaplar vardı. Dün akşam bir tanesini çıkardım. Aras'ı okutturdum. Okurken de uyuyakaldı. Ben de kendi kitabımı okurken uyuyakaldım. Şimdi Aras Kuzu'ya bir şeyler alalım o dolabından giydirmek için. O da böyle bol şeyler seviyor. Rahat ediyor. Sizin erkek çocuklarınız da öyle mi bilmiyorum ama bol istiyor. Dar bir şey giymek istemiyor. Neyse şunu alayım. Havaya müsait yerleri birazcık kalın. Buranın böyle ilkbahar yazı gibi bir şeyi yok. Ya havalar çok soğuk ya havalar çok sıcak. Yani ortasını bir türlü tutturamıyoruz. Üzerine de kapşonlu çok mu şey olur, sıcak olur. Akşama ama şu maviyi giydireyim. Siyahla mavi. Bu da birazcık bol, rahat ediyor. Atleti de değiştirelim. Aras. Sesli konuşsan da boş kalkmadı. Oy, oy, oy. Aras kuzu.
Bir de çorap. Tamamdır. Gene de şapkasını, eldivenini giydireceğim. Motorla götüreceğim ya. Hastalıktan yeni çıktı. Şey olmasın. Ay. Siz de çarptım. Bu hafta İngilizce ödevi var sadece. Normal derslerinden ödevleri yok. Montunu alalım. Şimdi şapkasını alalım. Hadi evi tamamen toparlayalım. Saçımızı terasta tarayalım ve çıkalım. Zaten dükkana da geç kaldım. Annem çoktan açmış ve temizliği de yapmıştır. Ama o hafta sonları tahmin ediyor. Aras'la toparlanmak, Aras'ı uyandırmak çıkana kadar böyle bir vakit kaybediyoruz biz zaten. Aras, kuzum, oy canım günaydın. Gözünü açtın, niye hiç cevap vermiyorsun bana? Aşkısı. Ay. Antibiyotiği 5 günlüktü ya, bitti anneciğim.
Bitti mi?
Tabii tabii. Bugün cumartesi. Cuma öksürük şurubunu veriyorum ben arada.
Öksürük şurubunu
Ama öksürüğü yoktu. Şimdi öksürmeye mi başladı?
ver sen ya.
Ne yapıyorsun?
Balgamı sıcaklık şurubu.
Geldim burada neye mi nazlanıyorsun? Ben sana söyleyeyim, sabah sabah çok formundaydı. Hiç merak etme sen. Kaçmalar, şakalaşmalar, ne bileyim bir şeyler bir şeyler. Haydutluklar. Bak bak, el ayağı oynamaya başladığına göre iyileşmiştir demek ki. Bak bak bak. Hayır, indir aşağı ayağını.
Hayır, sofraya koyma ya.
İndir. Günaydın canım, nasılsın?
Günaydın anneciğim. İyiyim, ne yapayım, ben de oraları yerleştirdim.
Biraz geç gelince annem merak etmiş. Hem mesaj atmış. Mesajı şimdi gördüm, yolda aradı. Dedim hafta sonları torununla böyle anca toparlan, uyandır.
Tamam, haber ver, gene geç gel.
Doğru, o konuda haklısın ama sen artık bunu oturtur yani. Cumartesi günleri.
Tamam, mesaj attım, baktım mesajın gitmiyor. İnsan ister istemez merak ediyor yani.
Oy ben seni yerim. Şşt, bana bak bak, benim de beni merak eden bir annem, şımartan bir annem var ona göre. Tamam mı? Kalk.
Ha, geldi bizim boncuk. Neredeydi acaba kaç gün?
Boncuk. Boncuk dün geldi. Neyse ben temizliğe geçiyorum o zaman.
Там кто убирает? Он или она?
Anam niye karşıtı? Ben temizliğe geçiyorum. Haydi bakalım.
Arasacık.
Şu bu kapağı mı desenize bana. Şimdi Wolf tavada da yani mantı yapılmaz ama annem öyle söyledi. Dedik o tavada hızlı hem su kaynıyor. Bir porsiyon mantı olduğu zaman burada pişir dedi. Mustafa amca aradı, mantı istedi. Ona mantı yapıyorum. Şöyle bir porsiyon attım. Kaynayacak. Üzerine yoğurt ve tereyağı. Kahvaltı müşterimiz vardı. O geldi gitti. Komşumuza sabah gene ambulans geldi. Gerçekten ben hayatımda en çok ambulansı buraya başladıktan sonra 4 ayda gördüm. Bir kere kahveye gelmişti. Bir kere Mustafa amcaya gelmişti işte bu düştüğü zaman. Bugün de sabahleyin bu komşumuz Kemal diye, Bay Kemal diye bir mağaza var burada. Tekstil mağazası galiba. Ne o sattığını tam bilmiyorum ama belki tekstil, yani ne tekstil olduğunu bilmiyorum. Belki ev tekstili. Ve adamın kalbine yer içi, yani iç organlarına yel girmiş. Hayatımda ilk defa böyle bir şey duyuyorum. Ve yel kalbini sıkıştırmış. Kalp krizi gibi acı hissetmiş. Ondan sonra komşular falan götürmüşler hastaneye.
Çok şaşırdım. Yani hani yelin gerçekten böyle kalp çarpıntısı yaptığını ilk defa duyuyorum. Onun için de ambulans gelmiş ama komşular önce götürdüğü için ambulans yetişememiş falan filan. Sabah sabah böyle bir haber aldık. Allah'ım korusun gerçekten yani. Of, adam bir de hala püfür püfür sigara içiyor. Kahvaltı yapmaya o da gelmişti. Kahvaltı yapmaya getirmişler onu daha doğrusu. Ve sigara içiyor, çay içiyor. Şaşırdım, insanın sağlığına dikkat etmesi lazım. Şunu biraz kaynatayım da bu da bunun ağzına oturmuyor. Annem şimdi markete falan gidecek, kasaba falan gidecek. Şey alışverişi yapacakmış, mangal alışverişi. Ben de diyorum ki anne valla ne masraf yap ne de iftara da böyle mangal bana şey geliyor, soğuk geliyor. Ben daha böyle çorba, sulu yemek, meze falan. Neyse mezelerimizi, çorbamızı falan gene yaparız mutlaka ki iftar açacağız sonuçta, herkes burada olacak. Annem diyor ki olur mu öyle şey, heveslendik diyor çocuklarla diyor. Aras diyor ki oradan sen diyor yemezsen yeme, ben mangal yiyeceğim diyor. Sen diyor çorba iç diyor. Büyümüş de küçülmüş ya. Neyse yoğurdunu hazırlayacağım şimdi, naneli yoğurdunu hızlıca. Bu arada bu kova yoğurdun 5 kilosu Yörükoğlu bize 122 TL'ye alıyoruz. Yusuf dün diyor ki şoka girdim 3 litrelik kova yoğurt almaya diyor 75 lira mı 70 civarı olmuş diyor. Çok pahalı bir de diyor zaten süt tozundan yapıyorlar. Hani gerçi ben hani marketlerin yoğurdunu da beğeniyorum ama Yörükoğlu'nun tadı da çok güzel. Yusuf da diyor ki bundan sonra diyor eve alacağımız böyle işte süt ürünleri, sütmüş işte yoğurtmuş böyle şeyleri hem giriş fiyatına biraz uygun alırsın hem de Yörükoğlu'nun kalitesi daha güzel diyor. Şeyden al dedi bana. Yani Yörükoğlu'ndan sipariş ver dedi. Haftaya geldiği zaman evimin eksiklerini, sütümüzü şey yapacağım. Şimdi evimde süt falan yok. Özellikle bekletiyorum ki ondan alırım artık. Yani annemle şimdi oturmuş onu konuşuyorduk. Bu alım gücü düştükçe insanların sirkülasyon nasıl dönecek diyor annem. Yani insanlar parasızlaşıyor, her şey zamlanıyor, hiçbir şey alınmıyor. Bu para aktar döndür nasıl olacak diyor. Yani bunu konuşuyorduk. Ki bence çoğu insanın bu aralar gündeminde olan bir durum bu. Hem zamlar, hem enflasyon, hem alım gücünün düşmesi. Gene halimize bin şükür de ne haller yaşayan insanlar var. Gene de hamdolsun şükür ediyorum ama bazı gerçekleri de söylemeden de edemiyorum. 10.000 olduk. Aa, Reyhan Sarıgül. 10.000 olmuşuz. 10.000'e özel bir videoda çekmem lazım. 10.000 abone olduk. <laughs> O kadar beyhaberim ki, o kadar habersizim ki yani kanalımın abone sayısından. Yok aslında biliyorum ama takip etmiyorum özellikle. İzleyicim bana diyor 10.000 olduk nice senelere diye, nice 10.000'lere diye. İyi hadi bakalım 100.000'leri de görelim inşallah. Ama ben her zaman söylüyordum ya baştan beri. Çok olup da kalitesiz olacağına az ailem az üyeli olsun. Ama böyle bana sadık ve beni destekleyen, seven bir aile olsun.
Şunu biraz kısayım. Nice nice 10 binlerimize inşallah. Bebişlerim sizlerin sayesinde hakkınızı helal edin. Allah hepinizden razı olsun. Hepinizin emeği geçiyor. Beni buralara sizler getirdiniz. İyi ki varsınız. Nedir siparişiniz Yusuf Bey? Yusuf Aras Bey. Ha? Küçük Aras. Küçük Junior Yusuf. Hava bozdu. Neyse. Hatice Hanım geldi, bayağı sohbet ettik. Şu Akman Otel'de demiştim ya muhasebe müdürü diye. Onun dün çorbasını unutmuşuz iftara götürmeye. Bugün alacak çorbasını. Şimdi ben ne yapıyorum? Şu montumu bir asayım. Ondan sonra yan taraf komşumuz artık yavaş yavaş mankenlerini falan çıkardı. Temizliklerini yapıyorlar. Eşi de geldi herhalde. Bugün temizliği hanımefendi yapıyor. Daha ben tanışmadım gerçi, bilmiyorum. Ondan sonra annem dosyalarını getirdi. Burada dosyalarını falan düzenledi. Ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şu turuncu hırkamı da aldım. Akşam geç gideriz üşürüz diye. Kırmızı şalım da zaten araba motorumun altında. Motorumu şarja taktım. O da dolsun. Başım ağrıyor susuzluktan. Nazarcığım ne haber canım? Şimdi annem markete gitti. Bir de kasap alışverişi yapacak mangal için. Menümüz belli oldu. Ben bir mevsim salatası yapacağım marullu. Ondan sonra mor lahana salatası yapacağım. Yoğurtlu sarımsaklı. Aras mantı istedi. Ona bir mantı suyu açalım önce. Birazcık da su ekleyelim buna. Bulyonlu istiyor yani, böyle sulu çorba gibi mantıdan istiyor. Yoğurtlu yapmayacağım. Üzerine biraz mayonezle. Bu kaynaya dursun. Biz sizinle bir malzemelerimizi çıkaralım. Bir yandan da dışarıyı kontrol etmem lazım. Gelen giden olursa Aras fark etmez. Domates, salatalık, marul, mor lahana, patlıcanı bugün közleyecekler. Közlenmiş patlıcan biber yapacaklar. Bir de havuç yapalım mı salataya, güzel olur. Havuç yapalım. Bir tane domates daha çıkarmam gerekiyor salata için. Bir de nerede benim mor lahanam? Olmazsa olmazım. Ana mor lahanası yok muymuş annemin? Aha, aferin Nigar. Döktüm bütün biberleri. Öf ya. Neyse, şurada ıspanak var, temizlenmiş ıspanak. Böreğini falan gözlemesini yapıyoruz ya müşteriye. Ana patlıcanlar da en nefret ettiğim şey küçük buzdolabı. Hazmetti yemin ederim var ya.
Daha akşam mangala ekmek ayırmam lazım. Çok çabuk bitiyor çünkü. Öf be. Oy, nihayet. Kırmızı lahanamızı da çıkardık. Ben gideyim iki tane de ekmek getireyim buraya. Poşetle gideyim ama. Kırıntılarını dökmeyeyim. İki tane ekmek koyalım. Bir tane de burada var. Üç tane ekmek yeter mi mangal için? Yetersiz mi yoksa? Bir de annem pasta yapacağım dedi sana dedi. Hazır pasta alacağım dedi. Dedim hiç uğraşma, ev pastası daha güzel oluyor. Ev pastası yapalım. Ben yapmak istedim de sen yapma dedi. Senin dedi doğum günün olduğu için ben yapacağım. Tamam dedim ben de. O şimdi malzemelerini alıp gelir. Pastayı da yaparken çekerim size. Bizim Igor ve Igor'un sahil önce gidiyorlar. Kemerden bisikletle geliyorlar. Babası şurada. Çocuklar şurada. Bisikletle kemerden geliyorlar. Ondan sonra sahile gidiyorlar. Denize giriyorlar bu havada. Pazartesi yolculuk yapacaklar. Gidecekler son birkaç günleri. Sonra gelip burada çorba, işte çay, kahve yemeklerini yiyorlar. Geçen size kapanış yaptı ya kırmızı kapşon şapkalı bir çocuk, Rus çocuk. Onlar. Ekmeğimizi poşetleyelim. Arasının mantısını bir yapalım önce. Böyle koyalım da birazcık yumuşaya dursun. Şimdi şu poşetleri kaldıracağız. Bir tane yıkama sepeti alayım. Bunlar mevsim salataya kullanılacak. Marul da yapalım. Marulun bir kısmı donmuş, yaprakları. Marulu da kullanalım. Bunu da bölmem lazım. Bu sefer kalabalığız. Çok küçük porsiyonlar tutmamam lazım. <laughs> Herkes oruçlu ve aç kalmasın insanlar. Bunu yoğurtlu yapacağım. Sarımsaklı. Biraz daha şu taraftan alayım. Taze değilmiş. Yaprakları zedelenmiş. Kırmızı lahana. Kayıyor ya.
Aras mantı çorbasına mayonez de istedi. Şöyle küçük mayonezimiz vardı. Açılmıştı. Bunu bitireyim. Çıkarmak için bir küçük kaşık lazım. Şöyle bir kaşık yeter galiba. Bu geri kalanını da şeye kullanacağım. Yoğurtla mayonez karışımı yapıp kırmızı lahana salatasına kullanacağım. Bunlar sanırım pişti. Kapatıyorum. Biraz da tereyağından koyacağım tabii ki üstüne. Sulu yemesi benim için daha avantaj. Hem çorba niyetine. Tereyağını eritmeden koydum çünkü zaten kaynar suyunda eriyecek. Ben de mantıyı böyle seviyorum. Bayılıyorum böyle yemeğe. Sulu ve üzerine dereotlu. Çok nefis oluyor. Bunu götüreyim. Aras kuzu bunu yesin. Tereyağı gördünüz mü? Hemen eridi. Mayonez de şimdi erir. Ay dökmeden.
Ya ben seni yerim ya. Hayatım çok değişik şeyler öğreniyorum senden. Tatlım benim. Demek gırgır aldı.
Sen hiç gırgır kullanmadın mı?
Kullandım.
Biz Bursa'da çok kullanırdık. Küçük el gırgırı bu.
Anne senin evinin yarısından çoğu açık zaten.
Hayır, akşamları yemek yiyoruz ya salonda televizyon karşısında.
Bak bak gelinciği yorulmasın, beli eğilmesin diye.
Hayır canım, ay işte böyle çöpleri almak için.
Niye sen kendi evini aldın, benim evime niye almadın bir tane?
Ay canım benim, sana da alayım bir tane.
Ya ben gırgırla ne işim olur?
Sen kullanmazsın biliyorum.
Halı örtülerim ama halı örtünün üzerinde durur mu? Bilmiyorum. Yok ya, yerim mi var sanki? Bir tane çubuğu.
Öyle güzel alıyor ki.
Yok yok, sağ ol canım benim. Kendi kendime teklif ediyorum, sonra kendi kendime reddediyorum. <laughs> Ben neler hazırladım? Mevsim salata, soğansız yaptım. Çünkü soğan salatası ayrı yaptım. Sumak ve isot da biraz koydum. Acılı olsun, güzel olsun. Tuz koymadım. Önce suyla yıkadım. Ovdum soğanı. Sonra baharatını kattım. Burada sarımsaklı yoğurt ve mayonez var. Bu naneler ufak bir şey, sabahki mantıyı hazırladığım şeyden kalmıştı. Yoğurttan kalmıştı. O yüzden karıştırdım. Nane zarar etmez salataya. Burada mor lahanayı ince ince kıydım elimden geldiği kadar ve güzelce tuzla ovdum. Şimdi yoğurtla mor lahanayı karıştırmadım çünkü sulanır. Yoğurt daha zamanımız var. Daha ne kadar? 5,5 saat var iftara. Salatalara bir şey olmaz. Sos ve tuz dökülmediği sürece buna da tuz dökmedim. Bunlara hiçbir şey olmaz ama yoğurtlu karışımı iftara doğru hazırlayacağız. Ekmeklerimi de koydum. Şimdi annem alışveriş yapmış gelmiş. Bakalım neler almış. Sinangil undan almış gene 10 kilo. Ondan sonra Kaşık cips almış sanırım Aras'a. Aslında çok da tasvip etmiyorum ama. Pasta keki harika. Şöyle pasta kremasını kendi yapacak. Yani zaten şunu alıyoruz 25-30 liraya. Siz 3 tane yumurta kırıp yoğurt, sıvı yağ, bilmem ne bir pandispanya kek yapana kadar bir dünya hem masraf hem zaman. Aras terbiyeli ol. Terbiyeli ol Aras. Anneanneni dikleşme. Anneannesini bana şikayet ediyor. Toz şeker almış, iyi olmuş. Burada şeye kullanıyorum çünkü ben Türk kahvesi falan müşterileri yaparken şeker toz kullanıyorum. Domates, süt, ondan sonra tamam. Aras'a bir şeyler aldım da diyor, onları gösterme şimdi diyor. Kraker, gong. Annem diyor kalk diyor, mantı yaptım ya ona. Mantıyı da yememiş, geri getirmiş. Süt. Anneannesi de kızıyor. Kalk biraz hareket et, bir şeyler ya, hasta olup yatarsın iyice diyor. Kemiklerini alıştırma öyle diyor. Ondan sonra kıyma almış köfte için. Kasabın köftesi birazcık sert oluyor, kıkırdaklı oluyor köfte için. O yüzden köfte. Kola, aşağıda tavuk ızgara çeşitleri var. Pudra şekeri, pasta kreması, mantar, gazoz, eti puf ve Pepsi, kola. Benim için olmazsa olmaz. Tamam, çok güzel. Şimdi ben bunları karışmayacağım. Annem kendi şey yapsın. Annem kendi dolabına göre yerleştirsin bunları. Ben bunları ellemeyeceğim. Ben bu arada mercimek yıkadım burada. Mercimek çorbası koymak istiyorum birazcık. İftar için. Müşterilere de olur. Neden olmasın? Çünkü iftar çorbasız bilmiyorum. Ben çok bir şey anlamıyorum. Yani iftarda illa böyle bir çorba istiyor yani insanın canı. Şu tereyağımızı buradan kaldıralım. Çorbanın altını açayım. Annem de soğan sarımsak ilave etmek isterse koysun. Ben sadece soğan koyuyorum. Havuç falan koymuyorum evde yaparken mercimek çorbasını. Sakla anneciğim. Eğer spor yapmazsa, hareket etmezse verme.
Öyle olmaz. Çok şeyler böyle şeyler
Sürekli telefonun başında, evet. Sürekli telefonun başında kuralları çiğniyor. Doğru söylüyorsun. Bu sütleri falan da buraya koyuyorum. Buradan alma şansın olursa al. Dolapta çünkü yer yok. Aa, bu arada ben size... Tamam canım. Ben size bu arada şeyi göster. Mercimek koydum da soğan koyacağım ona yarım. Sen bir şey atacaksan at. Ben bir şey koymayacağım. Dolabı dün kardeşimle buraya koymuşlar bara. Çok da güzel olmuş bence. Dışarıdan görünümü de güzel. İçecekleri de koymuşlar ve çalıştırmışlar. Haftaya da diğer çeşitlerimizi alıp koyacağız. Kola dolabımızı birazcık doldurmamız lazım. Ne yapacaktım ben bunun dışında? Hiçbir şey. Size göstereceklerimi gösterdim. Şekeri falan da kaplarına boşaltmam lazım.
Кушает, кушает. Annem Aras'ın yemediği pilmeyi götürmüş geri önüne koymuş. Bitir diye. Şimdi annem kakaolu şeyi çırpıyor. Ve beyaza siyah güzel olur dedi. Kombinasyon. Oh, burada ses var. Biz gidelim. Neyse ben kapanışı yapayım bence. Size artık doğum günümün vlogunda, ikinci vlogda görüşürüz bebişlerim. Hava öyle kapandı ki. Neyse içeride otururuz artık, yapacak bir şey yok. Ye ye, beni görüp hiç şımarma. O tabak bitecek, anneannen sana öyle söyledi. Hadi bakalım. Bunların peçetesi mi bitmiş?
Anne, yarısı dedi.
Hayır, bunun hepsi bitecek dedi. Sonra kitap okuyacaksın.
Yarısı ama yarısı dedi.
Aras'a şunu getirdim okuması için.
Sürpriz neymiş?
Sürpriz var. Bir şey almış sana.
Ne?
Bitirersin tabak.
Ne?
Bitmiş tabağı götürüp göstereceksin anneannene.
Ya anne yarısı.
Herkese hoşça kalın de.
Herkese hoşça kalın.
Oy canım benim. Seni çok seviyorlarmış biliyor musun?
Anne yarısı dedi.
Yok abi yok. Neyse.
Neden?